Kral demirciyi çağırıp yarına kadar 1000 tane çivi yapmazsan şafakta asılacaksın der. Bir günde 1000 çivi. Bu 1000 çivinin sabaha kadar yapılamayacağını bilen demirci hiçbir endişe duymadan çivileri yapmaya başlar. Yakınları ağlıyor, sızlıyor. O ise çalışmaktan ağlamaya da zaman bulamıyor. Ve çevresindekiler ne kadar kaygısızsın, ne kadar rahatsızsın diye ona böyle tepki gösterirken o gayet sakin bir şekilde sabahın bir sahibi var diyor. Tam şafak yaklaşırken saraydan bir adam koşarak demircinin yanına geliyor. Yakınları ağlamayı daha da çok hızlandırıyor. Eyvah diyorlar, alıp götürecekler bizim demirciyi. Saraydan gelen adam demirciye diyor ki ne kadar çivi yaptıysan hemen hepsini ver. Kral öldü, tabutuna çakacağız. Sözün özü, olumsuzluklar karşısında asla umudunuzu yitirmeyin. Çünkü zalimin zulmüne karşı sabahın ve her şeyin sahibi yüce Yaradan'dır.